Hollandalı birisi Rusya'nın Yakutiye bölgesine gitmiş ve eksi elli iki derecede buzu kırıp da suya girme ritüelini yapmaya kalkmış. Perişan bir durumda videosu var arkadaşlar. Adamın ağzından sadece fuck çıkıyor, fuck. Bir öğretmen bir köye atanmış, orada yaşarken kışın ortasında bir doğuma şahitlik etmiş. Doğan bebeği e, teyzelerin birisi kapmış çıplak olarak götürmüş, bir dere akarmış orada ayağıyla tekmelemiş ve buzu kırmış, çocuğu daldırıp çıkarmış, daldırıp çıkarmış, daldırıp çıkarmış ve götürmüş anasının kucağına vermiş. Bizim öğretmen sormuş, ne oluyor ya filan, demişler çelikliyoruz çocuğu. Nasıl, ne anlama geliyor? E bu artık hastalık hastalık gelmez bu çocuğa. Çelikledik onu yani. Yani bir yerde aşı yapmak, bir yerde işte tütsülemek veyahut da e, ne derseniz arkadaşlar. Öyle bir şey yapmışlar. Bir zaman sonra bu öğretmenim evlenmiş, gelmiş o köye. Eşiyle birlikte ve bir çocukları olmuş bunların da. Hemen bu çocuğu kaptığı gibi götürmüş. Tekmelemiş, yine kış dönemiymiş, e, dereyi ve suya çocuğu daldırmış çıkarmış, daha ikinci de ölmüş çocuk. Hemen götürüp ağlayıp sızlayıp anasının kucağına vermiş ölü çocuğu ama o çelikleme aklını veren e, teyzeye de gidip yapışmış. Ulan köp doğru, hani öyleydi de böyleydi de. O demiş ki e, sen çelikli misin? Yok. Çocuğun anası çelikli mi? Yok. Senin baban çelikli mi? Yok. E o zaman <laughs> niye soktun o çocuğu oraya? Tamam mı? Yani Hollandalı gidip de e, Rusya'nın Yakutiye bölgesinde eksi elli iki derecede buzu kırıp suyun içine girip çıkamaz arkadaşlar. Çıkar, on adım gitmeden düşer. Bence, sizce?